Oğlum ne oluyor ya?
Camı açsana abi. Canım abim, şu suyu bir aç. Elim ayağım tutmuyor, tansiyonum yükselmiş. Senden yardım isteyeceğim.
Açayım abi,
İnsanlık öldü mü be?
Biraz sakin vursaydın, ödümü kopardın.
Abi sorma, şurada arka mahallede bir tane çocukla tartıştım biliyor musun? Biraz enerjim alt üst oldu ya.
Al, açtım suyunu.
Hoppa, Abicim 200 liramı alayım, ben su satıyorum da. <laughs> Sana suyu açtım.
Nasıl yani?
200 lira alayım abi. Nasıl yanisi manisi yok. Zaten kuş kadar açmışsın, bu açılmış sayılıyor abi.
Ama senin suyun.
Abicim benim suyum değil artık, bu senin bacağının arasına koyuyorum. Bu senin suyun abi.
Onu bunu geçtim. Sen göster bana bakayım, bir vergi levhan var mı?
Geç Ne yapacaksın abi vergi levhanı?
Bunları satıyorsan bir vergi levhanı göster bana.
200 liramı ver. Abi sinyalci değilim, vergi levhası mı olur? Sen neyin kafasını yaşıyorsun be abim?
İş yeri açma belgen var mı?
Abi iş yeri değilim ki ben, seyyareye ne geziyorum böyle ortalarda.
Kaşe, mühür, imza hepsini çıkar göster.
Kaşe burada abi, mühür de burada. İmzayı da şimdi atayım mı sana? Bir tane yapıştırayım şöyle, imza yerine geçsin ha. Sen kimsin abi? Neyin kafasını yaşıyorsun senin? Var ya buradan dışarı çıkarım ha.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kim olduğumu biliyor musun? Bilmiyorum, çok da umursamıyorum abi. Yani
Al şuradan bir bak bakayım ben kimmişim.
Cüzdanın içinde para varsa görüşürüz abi.
Para yok, gel buraya gel, kimliğe bak, kimliğe. Aç da bir bak bakayım.
Kimliğe mi Kimlik mi var?
Bak bakayım yine yazıyor.
Maliye.
Evet.
Maliyenin kimliği mi olur lan?
Lan niye olmasın?
Bunun kimliği ne işe yarıyor abi? Artık benim mi?
Sen şimdi...
Bana mı hediye ettin bu kimliği?
Hayır canım, sen şimdi bunu, ben sana bir tutanak tutacağım. Sonra maliyeye gideceksin. Onun cezasını ödeyeceksin.
Abicim maliye ne ilgilendirir benim burada yaptığım işlem?
Sen bana bir TC'ni ver, kimliğini ver.
Abi TC mi kimliği mi ne yapacaksın canım abim? Güzel abim, biricik abim.
Hadi çıkar. İndirme beni arabadan hadi. Ver oradan bana kimliğini.
Abicim, Tamam vereyim.
Kendi kimliğini ver.
Kendi kimliğimi vereceğim. Abi sen de bunu aramızda halledebiliriz canım abim, güzel abim.
Bir de rüşvet mi? Devlet memuruna mı rüşvet mi?
Rüşvet değil abi, aramızda çözeceğiz. Sen şu an maliyenin ne olduğunu ben bilmiyorum. Bana bir açıklar mısın?
Sen bir kimliğini ver. Ben
şu an vergi vermek zorunda mıyım?
Tabii ki de zorundasın. Satışını yapıyorsan bu suyun vereceksin.
Satmıyorum ki ben, elim yağlıydı. Sen suyu açtın. Satmadım ki ben.
200 lira istedin benden.
Hayır, ben 200 liralık yardım istedim. Dilencinin sadakası bu yani, öyle düşün. Dilencinin vergisi mi olur be abi?
Artık çok geç.
Ben kendim buraya biniyorum abi.
Ben bir sana tutanak tutayım.
Tamam, ben biniyorum abi. Görüşürüz.